Değerli Londra Mahallesi izleyicileri, özellikle bayanlar ekran başına, çünkü bu haberimiz sizleri çok yakından ilgilendiriyor. Evlerimizi güzelleştirirken aslında en önemli unsurlardan bir tanesi de halılarımızdır. Halıların rengi, kalitesi eminim ki sizler için de çok önemlidir. Ben de bu hafta Pondezent'e gittim. Yılmaz Bey'den halıların en güzellerini sizler için araştırdım. İzliyoruz.
Sevgili mahalleli, halı diğer adıyla kilim kültürümüzün en yaygın özelliklerinden biridir ve nerede olursak olalım halılar evlerimizin vazgeçilmezleridir. Muhabirimiz Tuğçe bu hafta sizler için halılarımızı araştırıyor. İzliyoruz.
Merhabalar sevgili Londra Mahallesi izleyicileri. Efendim, Londra'ya bahar geldi. Baharın gelmesiyle birlikte evlerimiz de renklendi. Renklenmesine sebep olan ise halılar. Halıları araştırmaya bu hafta Pondezent'e Yılmaz Bey'e misafir olacağız. Gelin dilerseniz şimdi hep birlikte içeri girelim.
Kültürümüze has motiflerle süslenmiş bu eşsiz halıları İngiltere'deki vatandaşlarımıza ulaştıran Yılmaz Bey'le keyifli bir sohbet yapıyoruz.
Sevgili izleyiciler, şimdi de yanımızda Yılmaz Bey var. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz Merinos'a.
Hoş bulduk. Efendim, e, burası gerçekten çok büyük ve boy boy çeşit çeşit halılar var. E, bu hafta bizlere nelerden bahsedeceksiniz?
Ee, bu hafta size iki bin on altı, yeni iki bin on altı ürünlerimizi göstereceğiz. Arkamızda örnek bir tanesi şu an böyle açık.
Bu ne kadar büyük bir halı böyle Yılmaz Bey herhalde. Buradaki evler efendim genelde Londra'daki evler çok küçük e, salonlara sahip ama sanırım bu büyük evleri olanlar için e, üretilmiş bir halı. Bunun başka ne özelliği var?
Evet, kesinlikle. Ee, bunun özelliği, e, ıslak bebek beziyle lekeyi çok çabuk çıkartıyor. Yani küçük, e, çocukları olan aileler için temizlemesi çok kolay olduğu için, e, bunu tavsiye ediyoruz. Bu büyük dediniz, bunun küçük boyları, küçük ebatları, yollukları, bütün boyları da bizde mevcuttur.
Peki bu buradaki en büyük boyutla, e, boylardaki halılardan biri.
Evet.
Peki bir diğer reyona gitsek?
Evet, buyurun geçelim.
Evet sevgili izleyenler, şimdi de küçük salonları olanlar ekran başına, çünkü daha küçük, daha boyutları küçük olan halıların yanına geldik. Peki bunların özelliği nelerdir?
Bunların özelliği o gösterdiklerimden biraz daha küçük. Bu ülkenin odalarına genellikle bunlar oluyor, standart olduğu için. Ee, bunların ebatları da bir altmışa iki otuzdur. Bunların ikiye iki doksanı, bir yirmiye bir yetmiş ve yolluk şeklinde seksene bir elli ve seksene üç metre olarak mevcuttur elimizde.
Peki Yılmaz Bey, burası gerçekten çok büyük ve ben hemen şurada başka halılar da görüyorum. Onları da bize biraz anlatır mısınız?
Anlatabilirim, evet. Bunlar söylediğim gibi bir altmışa iki otuz ebatında dört metrekare halılar. Ee, bunların küçük ebatları da mevcuttur bizde. Onların boyları da bir yirmiye bir yetmiş ki bak burada bir tanesi açık gösterebiliriz. Aynı desen, aynı kalite, sadece küçük boyu. Bunların hepsinin yollukları da var. Kısa ve uzun şekilde. Bunları da böyle örnek gösterebilirim birkaç tane. Gördüğünüz gibi bu, bu desenlerle sınırlı değil. Ayrıca, e, yaklaşık elli desende çocuk halımız var. Onlardan biri bak burada.
Evet, gerçekten çok hoş duruyorlar. Pembe galiba kızlar için, kız çocukları için. Bu da erkek çocuklar için futbol, e, topu ve, e, maç sahası görüyoruz. Çok güzel.
I'm prepared with a needle and a thread to patch your love instead of listening to my head.
Efendim bak bak bitmiyor. Bakalım Tuğçe hangi halıyı beğendi?
Left patchy holes as well, you sew a web of lies. So I am.
Sevgili izleyenler, Yılmaz Bey'den gereken bilgileri aldık efendim. Fakat ekran başında sanıyorum ki benim de fikrimi öğrenmek isteyen izleyicilerimiz var. Ben bu koskoca dükkanda aslında en çok sevdiğim halıyı şimdi sizlerle paylaşacağım. Hemen yanımda görmüş olduğunuz bu üç boyutlu halı. Efendim tam da benim evime uygun rengiyle, boyutuyla, ebatıyla ve de saçaklarıyla, en çok da hoşuma saçakları gitti. Biliyorsunuz bu senenin en büyük aslında, e, modalarından bir tanesi de o. Çünkü bu halı iplik olduğu için saçaklı efendim. Aynı zamanda renklerine de gelince zaten anlatılmaz. Hem ilkbaharı anlatıyor hem de evinize ayrı bir hava katıyor. Ee, şahsen, e, ben olsaydım bu halıyı tercih ederdim. Efendim gezdik, dolaştık, araştırdık. Sıra geldi buranın adresini vermeye. Evet, izleyicilerimiz size nasıl ulaşacaklar Yılmaz Bey?
Adresimiz iki yüz otuz üç Ponders End High Street'te. Müşterilerimiz e, adresi bazen karıştırıyorlar. Biz High Street'teyiz. iki yüz yetmiş dokuz ve üç yüz kırk dokuz busları geçiyor. Ayrıca e, Ponders End Train Station ve Southbridge Train Station'a da çok yakınız.
Yılmaz Bey, son olarak Londra Mahallesi izleyicilerine neler söylemek istersiniz efendim?
Evet Tuğçe Hanım, e, Merinos'ta halının yanı sıra mobilyamız da var. Tüm müşterimizin gelip bu ürünleri görmesini tavsiye ederiz.
Efendim eskilerin bir deyimi vardır. Sevdiğine sözü olan bir kilim dokur. Günümüzde sizler de sevdiğinize sözünüzü tutun ama aynı zamanda işi uzmanına bırakın. Yani kilimi uzmanından alın. Bizden bu haftalık da bu kadar. Haftaya görüşünceye dek hoşça kalın. Londra Mahallesi'nden ayrılmayın.
Sevgili mahalleli, önümüzdeki haftalarda da halı ve halı çeşitlerimizle yine karşınızda olacağız. İyi seyirler.